Eski İran bağası. Bu da renk almış. Şu. Bu da renk almış. Eski Osmanlı çakı sağ bağa dönem işçiliği. İstanbul dönem işçiliği dediğimiz bu Mısır işçiliği kuka. Bu da eski bir damla. Ağır gümüş püsküllü bin ayar. Tezbin kendisi de ağır. Şunlar yeni işçilik ama bak full helezyon rüzgar gülü var tezbihte. Yeni işçilik ama fiyatları biraz yüksek. Şu da aynı. Bu tarafa gel. Yeni malzeme, usta işçilikli tesbihler, ateşler, sıkmalar, zarlar. Malzemesi şurada yapılı zaten. Selim Canlı usta işçilikli.